Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası Küme Test altı sayfa iki yüz otuz beş ve iki yüz otuz altı ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Yaslanın arkanıza ve Kümeler Test altının keyfini çıkarın. Haydi başlayalım. Kümeleri veriliyor. Buna göre A ve B kümelerinin alt kümelerinin kaç tanesi birbirine eşittir? E, kümelerin alt kümelerinin birbirine eşit olması için kümelerin ortak elemanlarının bulunması gerekiyor. Hemen neye bakıyorum? A kesişim B'ye bakıyorum. Ne var ortak? iki ve üç var. O zaman iki elemanlı küme ile benim yazacağım alt küme sayısı iki üzeri n'den iki üzeri ikiden dört tanedir. Cevabı dört diye yapıştırırım. Hocam bu kümeleri de görmek istiyorum. Tamam, gösterelim. iki ve üç ile iki ile yazarsın alt kümeyi, üç ile yazarsın, boş kümeyle yazarsın ve ikisini beraber iki ve üç ile yazarsın. Yine dört tane eleman olduğunu ne yapabilirsin? Direkt C şıkkında bulabilirsin diyorum. İkinci sorumuza geldim. E kümesi birden dokuza kadar rakamlar verilmiş. İki tane alt kümesi A ve B olmak üzere iki tane pozitif böleni A kümesi ile üç tane pozitif böleni de B kümesi ile nitelenen bir küme için A birleşim B'nin tümleyeni, yani bu kümelerin elemanlarını bulup bunların dışındaki kümelerin elemanlarının toplamı kaçtır diye sormuş. Hemen tespit edelim. bir için bakıyorum. birin bir tane böleni vardır. O da birdir. Garibandır. A ve B'de yer bulmaz. ikiye geldim. ikinin bir ve iki vardır. Hemen şuraya yazıyorum. üç yine asal bir sayı. bir ve üç vardır. Yine iki tane. dörde geliyorum. dördün bir var, iki var, dört var. üç tane direkt ikinci B kümesinde yer bulur. beşe geldim. bir ve beş direkt birinci kümede. altıya geldim. bir var, iki var, üç var, altı var. Hiçbir kümede yer almaz. yediye geldim. bir ve yedi yine A kümesinde yer bulur. sekize geldim. Kim var? bir var, iki var, dört var. Bir de sekiz var. dört tane. dokuza geldim. Kim var? dokuz için bir var, üç var. Bir de kendisi dokuz var. Bu da üç tane. O zaman A birleşim B kümesini hemen şurada altta oluşturalım. Bunların dışındakilere bakacağız. A birleşim B iki, üç, dört, beş, yedi ve dokuz. A birleşim B'nin o zaman tümleyeni dersem bunun dışındaki elemanlar kim yok? Kümede bir yok. bir yazdım. Direkt. Başka kim yok? Ee, iki, üç, dört, beş var. altı yok. Bir de sekiz yok. Benden bir, altı ve sekizin toplamsal değeri isteniyor. on dört, on beş olarak cevabım nerededir? B şıkkındadır ikinci sorumuzda. Geldim üçüncü sorumuza. X iki K iki ile bölünen tam sayılar, üç M B kümesi üç ile bölünen sayılar ve C de beş N beş ile bölünen sayılar. Buna göre Birden yüze kadar ardışık sayıların yazıldığı tablodan A B C kümesinin elemanları sırasıyla sarı, mavi ve turuncu renge boyanıyor. Tamam, boyansın. Buna göre her üç renge boyanan kaç sayı vardır? üç renk için o zaman hem ikiye hem üçe hem de beşe. Okey, ne diyorum? iki, üç ve beş diyorum. Buradan beş kere üç on beş çarpı ikiden direkt o zaman otuzla bölünen sayıları sormuş. O zaman birden kaça kadardı sayılarım? yüze kadardı. otuzla bölünen kim var? otuz var, altmış var, doksan var. Direkt üç tane sayı ne yapar? Sarı, turuncu ve e, kime bölünür? E, üçüncü olarak üç tane renk vardı. üç renge sarı, mavi ve turuncu varmış. Direkt üçüne boyanan üç tane neyimiz vardır? Sayımız vardır diyorum. Geldim dördüncü sorumuza. A ve B eşit kümeleri. Bakın eşit küme deyince hemen A bire, B ikiye, C üçe, D dörde eşit diyemezsin. Karışık olarak da eşit olabilir. Kümenin elemanları belki normal olarak dizilmemiştir. Buna göre A üzeri B ve C üzeri D'nin en küçük değeri, en küçük değer deniyorsa tabanlar en küçük olacak. birin ve üstlerde en büyük olacak. İkinci kuvveti. dördü buraya yazarsam değeri büyütmüş olurum. dördü buraya yazıyorum. üçü buraya yazıyorum. bir üzeri dört bir, iki üzeri üç sekiz toplarsın. En küçük dokuzu ne yaparsın bulursun. En büyüğünü sorsaydı direkt ikinin birinci kuvvetiyle direkt e, üçün de dördüncü kuvvetini alırdım. seksen bir artı ikiden seksen üçte en büyüğü olurdu. Neyse, çok uzatmayalım. Geldim beşinci sorumuza. Ne diyor? A altı harfli gezegenler, B sessiz harfiyle başlayanlar, N de e, C de N harfiyle bitmeyen gezegenler. A B C kümesi için A kesişim B kesişim C istenmiş. Yani üçünü aynı anda sağlayan kimi soruyor? Gezegeni. Yani altı harfli, altı harfli diyorum. Sessiz harfle başlayan, sessiz ile başlayıp N ile bitecek. N ile bitmeyen, N ile bitmeyen direkt gezegenler olarak yazılmış. Yani neye bakacağım ben? altı harfli, sessiz harfle başlayıp N ile bitmeyen. İlk önce altı harflileri bir olmayanları eleyelim. Merkür altı, Venüs beş, Dünya beş, Mars dört, Jüpiter yedi, Satürn altı, Uranüs altı, Neptün altı, Plüton altı. Tamam. Birinci ifademi eledim. Sessiz ile başlayan, sessiz ile başlayan Merkür sessiz ile başlıyor. Satürn sessiz, Uranüs U sesli, Neptün ve Plüton sessiz. Tamam, bunu da hallettik. Son durumda N ile bitmeyen. Merkür N ile bitmiyor. Muhtemelen aradığımız cevap bu. Satürn N ile bitiyor. Neptün N ile bitiyor. Plüton N ile bitiyor. Bizden üçünü de sağlayan öncülü soruyor. O da Merkür'dür. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır. beşinci sorumuzda.
Altıncı sorumuza geldim. Bakalım beraber ne diyor? Kümeleri veriliyor. Buna göre B kümesi en az kaç elemanlı bir kümedir? Şimdi ortakları bir tespit edelim. bir, üç var. A var, bir de E var. bir, üç, A, E banko var. Her ikisinde de olduğu için. E, A kesişim B diyor. Belki elemanlar hepsi B'den geliyor. Çünkü en az elemanı soruyor. Garanti olması için e, bunun içinde kim bulunmalı? altı ile D de bulunmalı. Ve aynı zamanda farklı olarak burada kim var? yedi ile B var. yedi ile B de bulunmalı. Dolayısıyla B elemanının en az eleman sayısını iki, dört, altı, sekiz olarak ne yapmış oluruz? Tespit etmiş oluruz. Hem A'da hem de B'de kesişimde ortak olan elemanların dışında bir de farklı elemanlarda ne yapmış olduk? Tespit etmiş olduk. Geldim yedinci sorumuza bakalım beraber. Ne diyor? A ve B kümeleri birbirinin alt kümeleri olmamak üzere. O zaman kesinlikle farklı eleman var. A kesişim B on yedidir. Ben hemen yazıyorum aga şöyle A ve B'yi. on yedi tane ortak elemanı varmış. Kondurdum. Birbirinin alt kümesi değilmiş. Buna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı en az kaçtır? E, birleşim kümesini tespit edebilmek için farklı elemanların olması gerekiyor. En az dediği için ben de birer tane farklı eleman seçtim. A birleşim B'yi bulmak için bir artı on yedi artı birden en az on dokuz elemanlıdır. En çok deseydi bulamazdık. Sayıyı bilmiyoruz çünkü. sekizinci örneğimize geldim. Kümesinin boş küme haricindeki tüm alt kümeleri yazılıyor. Daha sonra bu kümelerin tüm elemanları çarpılarak bir sonuç bulunuyor. Tamam. Buna göre diyor bu kümenin bazı alt kümeleri aşağıda verilmiştir. Buna göre elde edilen sonuçlardan kaç tanesi beşin tam katıdır? beşin katı olan sayıları e, bulmam gerekiyor. O zaman ifade olarak şunu bakın iki şekilde yaparım. bir. beşi tüm kümelere dahil ederim. Yani beşi dışarıya alırım. beşi dışarıya aldığımızda bir, iki, üç, dört, altı geliyor. iki üzeri beşten otuz iki tane kümede beş yoktur. Hepsine beşi yazarım. Cevap direkt otuz iki çıkar D şıkkında. Veyahut ikinci bir ifade olarak şöyle bulurum. Tüm kümelerin elemanlarından, yani tüm alt kümelerden beşin olmadıklarını çıkarırsam içinde beşin olduğu kümeleri bulurum. Çünkü ne diyor? beşin tam katı diyor. beşin katı olması için içerisinde kesinlikle ne olması gerekiyor? beş eleman olarak bulunması gerekiyor. O zaman ben daha garanti çözümden beşin eleman olduğu, eleman olarak bulunduğu alt kümelerin sayısını bulayım. Önce iki üzeri n'den tüm alt kümeleri buluyorum. altı tane elemanım var. iki üzeri altıdan altmış dört tane alt kümem var. Hiç şart şurt cart çurt yok. Hepsi altmış dört. Daha sonra bunların arasından beşin olmadıklarını çıkartayım. Alaga dışarıya beşi. bir, iki, dört, altı kaldı. beş eleman var. iki üzeri beşten otuz iki tane kümede beş yok. Tamam. Yani beşin olmadıkları.
Tüm durumdan altmış dörtten beşin olmadıklarını çıkarırsam beşin olduklarını bulmuş olurum. altmış dört eksi otuz ikiden otuz iki tane alt kümenin içinde kesinlikle beş var. O zaman beş bulunuyorsa çarpıldığı zaman ne olacak? beşin katı olacak. Cevabım nerededir? D şıkkındadır diyorum sekizinci sorumuzdan. dokuzuncu sorumuza geldim. A ve B kümesi E evrensel kümesinin birer alt kümesidir olsun. Buna göre taralı bölge aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir demiş. Peki taralı bölgeye bakıyorum. Bir evrensel kümem var. Evrensel kümenin dışında kim var? Şurası var. Peki burası neyle ifade edilir? B'nin A'dan farklı elemanları. İkinci duruma geliyorum. Şuraya geldim. Peki burası ne? A'nın kimden farklı elemanları? B'den. A fark B olarak ifadeyi ne yaparsın? Yazarsın. Peki buradaki ifademiz o zaman E'nin direkt A fark B'den birleşim ne diyeceğim? B fark A'yı ikisini birleştirip evrenselden farkını aldığımızda mavi ile taralı bölgenin değerini bulmuş oluruz. Cevabımız nerededir? Direkt B şıkkındadır dokuzuncu sorumuzda. Geldim onuncu sorumuza. Ne diyor? Hemen bakalım. A kümesinin sayısı on dört eksi x, B kümesinin sayısı x eksi iki olduğuna göre A kartezyen B çarpım kümesinin eleman sayısı en çok kaçtır? E, İfadenin eleman sayısının en çok olması için elemanların birbirine ne olması gerekiyor? Daha doğrusu bir çarpımın en büyük olması için elemanların sayı değerlerinin birbirine eşit olması gerekiyor. O yüzden on dört eksi x'i ne yapıyorum? X eksi ikiye eşitledim. Eksi ikiyi sola, x'i sağa aldım. on altı, x artı x, iki x'i her tarafı ikiye böldüm. X'im ne geldi? sekiz. O zaman ifademin direkt x değeri sekizmiş. Kümemin eleman sayısını bulayım. A'nın eleman sayısı on dört eksi sekizden altıdır. B'nin eleman sayısıyla birbirine eşitti. O zaman B'ninki de altıdır. E, A kartezyen B'yi soruyor. altı çarpı altıdan ne vardır? otuz altı tane eleman vardır. Cevabım nerededir? E şıkkındadır onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldim. Direkt x eksi üçün mutlak değeri direkt dörtten küçük eşitmiş. Hemen küçük bir hatırlatma. Mutlak değeri x a gibi bir sayıdan küçükse x artı a ile kimin arasındadır? Eksi a'nın arasındadır. O zaman x eksi üç artı dört ile kimin arasındadır? Eksi dördün arasındadır. İfadeyi düzenlemek için her tarafa ne yapalım? Eksi üçü sağ artı üç olarak, sola da artı üç olarak alalım. dört artı üçten yedi, eksi dört artı üçten ne geldi? Eksi bir. yedi ile eksi bir arasındaki sayılarmış. Şimdi öyle iki sayı seçeceğim ki A ve B sıralı ikililerinden A ve B pozitif sayılar olacak. O zaman pozitif sayıları yazıyorum. Eksi bir ve sıfır, e, eksi bir negatiftir, sıfır işaretsizdir. O zaman pozitif sayılar birden nereye kadar? yediye kadar olan sayılar olarak nitelerim. Buna da direkt A kümesi derim.
O zaman A kümemizin eleman sayısı nedir? yedi. A kartezyen A'yı soruyor. Direkt yedi çarpı yediden nedir? kırk dokuz tane elemanda A ve B pozitif sayılar olarak karşımıza çıkar. Cevabımız nerededir? Direkt E şıkkındadır on birinci sorumuzda. Geldim on ikinci sorumuza. Yukarıdaki verilen tablonun her satır ve sütununda birden beşe kadar rakamlar yer almaktadır. Yer alsın. Buna göre diyor Ece ve İrem tablodaki boşlukları dolduruyor. Doldursun. Ece'min e, sarı renkli kareleri Ece, mavi renkli kareleri İrem dolduruyor. Ece'nin yazdığı sayılar E, İrem'inkiler I olmak üzere E kesişim I kümesi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir niteleme yapmış. Şimdi her satır ve sütunda farklı sayılar olacak. Bak şimdi bakıyorum. Nereden başlayayım? Şuradan başlayalım. Bak sarıyla işaretledim. Şimdi bakıyorum. Şurada beş olamaz. O zaman bir, üç, dört var. Kesinlikle burada iki olması lazım. Burada da beş. bir, iki, üç, dört, beşi ne yaptım? Tamamladım. Şimdi geliyorum şuradaki dikeye bakalım. Hangisine bakalım? Şuna bakalım. bir, iki, dört var e, ifade olarak. Bakın işaretlediğim yerde üç olamaz. Aynı sütunda üç var. O zaman burası beş olmalı. Burası ne olmalı? Direkt üç olmalı şeklinde ifadeyi ne yaptım? Niteledim. Şimdi şuraya geldim. Ee, nereden bakalım? Şuradan devam edelim. Bakın yine işaretliyorum. Şuradan devam ediyorum. Şurada değer olarak dört olamaz. Aynı sütunda dört var. Şuraya ikiyi verdim. O zaman burası ne olmalı? dört olmalı şeklinde ifadeyi ne yaptık? Niteledik. Şimdi şu sütuna geliyorum. Bakın şunu işaretledim. Şurada üç olamaz. üç aynı satırda var. O zaman burası iki. Burası nedir? Direkt üçtür şeklinde ifadeyi ne yaptık? Niteledik. Şimdi şurası olmayabilir ama bir dakika. beş, üç, iki. Ee, tamam oldu. Hatta şurası olmayabilir. Bakın şunu siliyorum. Şuradan itibaren. Direkt şurayı sildim. Şimdi şuradan devam ediyorum. Bakın yatayda şuraya üçü verdim. Ee, direkt burası bir de olabilir. Tamam şimdi olacak. Şurası o zaman değer olarak bir, iki, dört oldu. Bakın şuraya üç verirsem şu sütun için şuradan şu sütun için üçü verirsem şuradaki değerim kesinlikle ne olmalı? bir olmalı. Tamam bunu da düzelttik. Şimdi neresi kaldı? Şuraya e, dördü yazamam. O zaman buraya ikiyi yazdım. Buraya dördü yazdım. Tam da oldu sanırım. Bakın şu yataydaki sütuna geldim. Şurasına.
İfade olarak şuraya ne kaldı? dört, beş, üç, bir, iki kaldı. Bakın yine işaretliyorum şuradaki boş olan mavi kısma şuraya ne kaldı? bir, üç, iki, beş var. Şuraya dört kaldı. ee, iki, dört var. bir ile üç var. Şu dikeydeki sütunda da şuraya ne kaldı? beş kaldı. Tamam. Şimdi hallettik. Güzel bir şekilde bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Dikeyde yatayda kesişmiyor. Tamam. Şimdi öncelikle Ece'nin yazdığı, Ece hangisini dolduruyormuş? Sarı renkliler Ece'nin. Tamam, Ece'ye bir bakalım. Sarı renkleri işaretleyelim. Sarı renkler bir var, iki var, başka üç var, dört var, beş var. Maşallah hepsi var. bir, iki, üç, dört, beş rakamlarını ne yaptım? Ece için işaretledim. O zaman diğerine kim kaldı? Mavi kaldı. Mavi de İrem. Tamam, İrem diyelim şuna. İrem'in de mavilere bakıyorum. Mavilerde kim var? iki var, üç var, dört var. O zaman İrem'in de işaretlediği iki, üç, dörttür. Ece ile bizden kimin? İrem'in kesişimini istiyor. Direkt iki, üç ve dört gibi bir şık nerededir? B şıkkındadır diyorum. Evet, bir sonraki kümeler test yedinin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.